Sevdiğim bir dostumla e, onun yeni ilgi alanı hakkında konuşuyorduk. Human Design, ki ben iki bin dokuzlu yıllarda tanışmıştım Human Design'la. Aslında bizim kullanım kılavuzu derdi bir arkadaşım onu anlatırken bize. Biraz onun üzerine konuştuk. Sanırım önümüzdeki günlerde yine bir Zoom toplantısı yaparak bununla ilgilenenlere ellerine bir kullanma kılavuzu verebilmek adına bu muhteşem öğretinin paylaşımlarını yapacağız hep beraber. Bir kez daha hatırladım kendimi, doğamı, aslında zaman zaman kendimizi yargıladığımız, yargılayıp aslında olmasını istediğimiz ama olmadığını zannettiğimiz alanların farkına bile varmadan bizim işte o kullanma kılavuzu dediğim e, kendi özelliklerimizle alakalı olduğunu atlayabiliyoruz. İşte yeniden onları hatırlamak ve hatırlatmak için bazen böyle rehber dostlar çok işe yarıyor. Ben de bu görüntünün eşliğinde acaba kimlere katkı olabilirim? Kimler şu anda bu sesi duymaya gönüllü? Kimler aslında kendisine olduğunu zannettiğinin çok daha büyüğü olduğunu alıp kabul etmeye hazır demeyi soruyorum. Bir kez daha hatırladım ki, hatırlatıldı ki bana yeniden bu rehberliği, bu farkındalığımı, bu bana verilen hediyeyi herkese paylaşmak ve onların da kendi hediyelerini keşfetmelerine aracı olmak çok değerli.